Yeah. Oh, çok iyi anlattım.
And the most of the girls, what they say.
I am trans, lady boys, I am.
Yeah.
Transmış kanka. Şerefsizler ya. My YouTube channel. Can we play?
We have no time, I'm so sorry.
So simple.
Bugün bir tane Kolombiya ile uğraştık. Kafayı dikecek ya.
Bugün kızlara erkeklerin ilk neresine bakarsınız onu sormaya çalışıyoruz ama ondan başka soruları da soruyoruz. Karışık sorular soruyoruz. Geçenki soruları da soruyorum. Hepsini soruyorum. Bakalım ne diyecekler. Mert yakala bu elinde çok dandik görünüyor.
Evet, bunları soruyoruz bugün. Öyle.
O arkada gidiyor kız.
Gidiyor, he gidiyor, nerede gidiyor? Evet.
Yetişir bu manyak.
<laughs> We come from Turkey and I want to ask you some question. I want to play a game. No problem. <laughs> No problem. <laughs> Okay. Nasıl anladım? <laughs> Şimdi bir dakika. Bir one minute. Play game.
Play game.
Play game. For my YouTube channel. Nasıl anlatarsın oyun? Do you know YouTube? Do you know YouTube? Do you know YouTube? Spanish. Where are you from diyeceğim. Burada. Do you live Barcelona? No. Okay. Yeah, okay. <laughs> Anladım. <laughs> Okay. Çevirirse. Game. Do you know game? Game.
Jugar.
Jugar. I'm speak Turkish. Speak.
Turque.
Speak. Yeah. I'm speak Turkish and repeat after me.
Que yo te repita.
Yeah. Oh, çok iyi anlattım. Çok iyi anlattım. Yeah. Dünyanın merkezi.
Dünyanın merkezi.
Dünyanın merkezi.
Merkezi.
Yozgat.
Yozgat.
Yeah, okay. Sen beni.
Sen beni.
When you see a man, handsome man, when you look first?
Oh, okay. <laughs> Maybe her face.
<laughs> Eyes.
Her eyes.
Eyes.
Yeah.
Thank you, thank you.
Thank
Çok seviyor musun?
Çok seviyor
<laughs> Çok seviyor musun?
Çok seviyor.
En çok Samet'i seviyorum.
En çok Samet'i
Seviyorum.
Seviyorum.
Yeah. Thank you. <laughs> Bye. İnsanların elini sıkarım sanki bir müesseseden sonra beni çek, beni çek, beni çek, nereye çekiyorsun kardeşim? Sanki diplomatik bir konuşma yaptık.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. See you.
Partiye oy verdiğiniz için.
Tamam, İzmir'in dağlarını söyleyeceğim. İzmir. Oo. Bu şarkıyı söyleyeceğim gençler. Şimdi bu şarkıyı söyleteceğim birine. Sakin olun. Söyleteceğim. Some question can I ask you?
Yes.
Okay. Sorayım İzmir'i mi şeyim İzmir'i söyledim değil mi? So, for my YouTube channel.
Oh no.
No, <laughs> okay. <laughs> Okay.
Kapattım gel.
<laughs> Nerede sırada çek. Bak bak.
Abi YouTube channel ne kadar masum bir şey istiyoruz biz yani. Bir şey yap demedik ki.
Ay çocuk ya.
<laughs> Oğlum ben çok tatlı hareketler yapıyorum.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in. <laughs> Okay. İzmir'in.
Slowly.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir. Dağlarında Çiçekler açar.
<laughs> Ya, yaşa, yaşa.
Yaşa.
Mustafa Kemal Paşa.
Mustafa. Kemal Paşa.
Thank you. <laughs> Kız gördüğünde evet.
İki tane kız geliyor.
Nerede?
Kesin arkamda.
Arkamda, arkamda. Telefonla konuşuyor. Sorayım mı?
Sor, sor, sor.
Oğlum korkutucu tipleri var. We come from Turkey and I want to ask a question for my YouTube channel. Yeah, I'm starting. When you look a man,
I am trans, lady boys. I am.
<laughs> Yeah, sorry.
Okay.
Okay, thank you. Transmış kanka.
Transmış kanka. Şerefsizler ya.
Kanka şoka girdim.
Kadın nasıl yani?
Kanka dönme. Dönme.
Dönme de.
Dönme.
Erkeklerden hoşlanmıyor mu?
Erkeklerden hoşlanmıyor mu dönmeler?
Sorduk abi. Yine aynı soru.
Tuan, Tuan.
Bence bir şey değişmiyor.
Bir şey değişmiyor. Niye? Ben korktum zaten yanlarına yaklaşınca, biliyor musun?
İçine bir his doğmuş kardeşim.
İçime bir his doğdu. Ya dedim ne oluyor? Neyse.
Ben hala olayın şokundayım ya.
<laughs>
Bir su içeyim ben.
Bana da su versene.
Niye soruyu sormama izin vermedi?
Sarımsaklasak da mı saklasak?
Sarımsaklasak da saklasak.
Sarımsaklamasak da mı saklasak?
Sarımsaklasak.
Sarımsaklamasak da mı?
Neresi?
<laughs> Okey. Sarımsaklamasak da mı?
Sarımsaklı mı saklı mı?
Saklasak.
Saklasak.
Yeah, man, okay, it's so good. Yeah. Thank you so much. Thank you. Thank you. You're welcome.
Nirvana'dalar, Nirvana'dalar böyle.
Uçuyorlar.
My YouTube channel. Can we play?
We have no time, we're so sorry.
So simple.
No, No, we don't really have time.
One question. <laughs> Okay.
Sorry.
No problem.
Big question.
Yeah. <laughs>
I don't know. I really like the tall man. Strong.
Yeah.
And I like Vikingos, Vikings. I really like Vikings men.
Vikings, Vikings. Oh! Thank you so much.
Thank you so much.
I'm going to appear in a documentary or something.
<laughs>
Yeah.
And the most of the girls, what they say?
Eyes.
They said eyes.
Eyes?
Hair.
Yeah.
I don't really care about the hair of the.
Yeah. Good luck. Kanka sen de Viking. This is Viking, yeah. Yeah, Viking. Vikinglerden hoşlanıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar hep suratına bakıyormuş. Mert, bir kız gördüğünde neresine bakıyorsun?
Ben bir kız gördüğümde neresine bakıyorum?
Biliyorum.
Gözlerine.
Kamera arkasındayım. İstediğim gibi hayvanlık yapabilirim. Kimse görmüyor beni. Sesimi duyabilirler ama göremezler.
Face and
Tall.
No, face and if they're big or if they're fat or thin or in healthy.
Ah. Ha, I understood. Healthy. Ah, okay.
Yeah.
No, sorry.
Thank you.
Bye. An appointment. I'm sorry.
No problem. About.
Time.
Okay. Thank you.
Hi.
No.
<laughs> Thank you. Hello. <laughs> Yeah.
Where are you from? Yeah. Nice to meet you. Nice to meet you, man. Okay.
Ha, geliyor geliyor. Ben arkanda arkanda arkanda.
Trans mı?
Arkanda. Ne trans lan? Herkes trans değil. Herkes trans değil. Hi.
For me, that I really high girl, I look at the how high is he, and then the hands.
<laughs> Hands.
Yeah.
Oh, nice. Ha. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın sağda solda. Lütfen abone olun çünkü çok yavaş artıyor abone. Videoları beğendiyseniz bir de like atıp yorum atmayı da unutmayın. Bunları da ekleyin.
Türkiye'ye selam söyle.
İzmir'in dağlarında
Kocaeli'ye selamlar.
Abone olmayı lütfen unutmayın. Gerçekten çok yavaş artıyor abonem ya. Lütfen olun bakın. Bakın.
Bakın.
Bakın hele olun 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 oğlum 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 abone olun.